Guess I'm just a playdate to you.
Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Blackpink'in yine hakkı yendi. 2020 APAN Müzik Ödülleri'nde Blackpink hem verilerde, hem dijitalde, hem de oylamalarda en öndeydi. Ama ödül jürilerin etkisiyle başka kız grubuna verildi. Doğal olarak Blink'ler çok sinirlendi ve bu olaya tepki gösteriyorlar. Ayrıca Blackpink Top 10 listesinde bile yok. Blackpink bu yıl albüm satışları, izlenme, liste başarısı olarak en başarılı kız grubu. Bu olay yüzünden fanlık çıkarıp linç etmeyin, bu olayda suçlu olan ödül töreni. Neyse, benden bu kadar arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, kocaman öptüm, bay bay.